Bugün sizlerle Call of Duty Mobile Battle Royale oynayacağız. Evet. Nasıl, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben müthişim. Acayip derecede iyiyim abi. Allah. Abi biz kimi... Abi. Yapma gözünü sevdiğim. O, ah, abi hemen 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 şu binayı alalım abi. Alalım şu binayı, al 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 al. Evet. Allah. Abi adam mı var? Evet. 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 Ağır mühimmat. Neymiş? Hmm.
First blood.
Hala arkadaşlar bir düzenleme yaptım yani telefona. Ka- yani dünkü gibi değil galiba.
Potential collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone.
Abi. Abi yapma bunu işte. Abi. Abi nerede adam? Hemen intikal ediyorum. Hemen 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 hemen. Aha. Ayak sesi. Abi dönsene, niye dönmüyor? Gözünü sevdiğim ya. Hop kardeşçik. Evet.
The airdrop is coming. Drop incoming.
Ne dediniz lan? İngilizce, İngilizce bir şeyler söylediler de anlamadık. Bu neymiş? Arkadaşlar şu an henüz yani seri bomba neymiş ya, merak ettim. Neyse. Hemen ee, çatışmaların olduğu yere intikal edelim. Hadi hadi baba, hadi baba, hadi baba. Abi neden kasıyorsun ya? Kullan diyelim şunu. Ye ye ona evet. Aha bir şeyler verdi lan galiba.
Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety.
Allah razı olsun hocam. Abi sağımda, sağımda.
Abi yeleği daha yeni aldım ya. Hayır kasma kasma, gözünü sevdiğim kasma. Lan adam. Abi şu an çok neden kasıyor ben hiç anlamış değilim. Kasması olmayacak zaten. Aha adam. Adam evet. Yakınlaş abi, yakınlaş abi. Zina.
Engaging the enemies.
Allah Allah. Ben mi bayılttım lan adamı? Ne ne lan ne oğlum, nereye kaçabileceksin gözünü sevdiğim. Evet. Evet. Evet, bir kişi daha geldi. Üstümüze galiba. Abi adam nerede? Sağ diyor. Hemen şuraya bir. Oh. Oh. dört x dürbün, çanta nerede? Abi bu nedir ya? Ne ne bu ne? Arkadaşlar çantayı kullanmayı bilmiyorum ya.
Adrenaline shot now.
Ya gözünü sevdiğiminin pap. Yürü abi yürü ya. Geliyorum oğlum işte, bekleyin, bekle beni, bekle beni, bekle bekle. Aha. Aha adam. Gel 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 gel. Ya hava giderken. Ya aslanım.
Reloading.
Bizim adama sıkıyormuş demek ki ibne. Evet al abi, al abi, al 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 al. Ha, onlar almıyor mu? Tamam. Abi yürü abi yürü. Cover al, cover al. Al abi cover al. Abi adam nerede? Ben niye göremiyorum? Ben neden göremiyorum ya? Telefon yoksa yemin ediyorum var ya. İçeri gidip Allah! Allah! Abi bizimkiler nerede? Abi teslim olmak istemiyorum ya. İnsafsızlar bizimkiler, gelmezler ya. Abi böyle gitmek istiyorum. Gel gel gözünü sevdiğim gel. Abi gözünü sevdiğim gel. Al. Kardeşçim al. Kardeşçim al. Adamsın. Adamsın. Aa, teslim ol git abi, tamam teslim ol.
Bizimkinin geleceği yok diğeri de. Allah belanı vermesin ya. Abi ya adama bak. Telefon kastı, göremedim adamı ya. Kasması çok kötü ya. Atla abi atla. Gelecek. Herhalde bir daha gelecek. Gelir mi ilk acaba? Abi adama bak. Allah. Hemen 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 şu, şura, evet hayır hayır orası olmaz. Ulan silah olsa alacaktım. Ah, al, aldım abi. Aldım abi. Coming coming da abi. Alt mı? Üst mü de Allah. Hemen hemen hemen. Abi bunda P U B G'deki gibi hassasiyet yok ya. Yok yok. Bunda P U B G'deki gibi hassasiyet yok abi. Yok abi, bunda P U B G'deki gibi hassasiyet yok. Abi ilk yardım kullanacak. İlk yardım yok mu? Abi benim telefonun ekranı mı kötü? Yat abi hemen.
Your teammate is coming. Supply drop inbound.
Abi alacak alacak da. Allah. Hadi abi kastı ya abi, bu nedir ya? Gözünü seveyim ya abi ya, Allah'ım ya. Abi Allah belasını versin böyle telefonun ya. Allah belasını versin ya. Abi adamlara bak ya. Ya oyun bitti ya abi. Beşinci nedir ondan ya? Üf, ya çık gözünü seveyim ya. Ne izleneyim ya. Vallahi billahi böyle bir şey olmaz ya. Ya kasmasa şaşıracağım zaten ya.
Susar, herkes susar, her yer kural.
Vallahi billahi kasmasa şaşıracağım. Abi yedi kişi öldürmüşüz.
Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları.
Ha biz değilmişiz ha. dört kişi öldürmüşüz ya. Ama inanın arkadaşlar, harbi söylüyorum bak, telefonum el verse ölmezdim.
Koy koy yeni bir kart, onu da geçeyim iyi bir fark.
Ya size harbi söylüyorum ölmezdim ya.
Zoruna gidenin dili kurar, kapalı kapıya çeneni tak.
Abi burada burada neden ağır değilsin abi?
Boş ver geri topla, verdiğin değerin diliyorsa, kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, hadi biliyorsan.
Burada neden ağır değilsin? Gözünü sevdiğimin telefonu ya. Her neyse arkadaşlar, boş verin. Ben zaten boş vermişim.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Ee, arkadaşlar e, umarım videomuzu beğen beğenmişsinizdir.
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Koştum firara, beni ölmezsem yine ara.
Yorumlarda isterseniz bir şeyler yazabilirsiniz.
Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Yani belki eğer güzel bir yorum atan, atan arkadaşımız olursa sevinirim.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Ee, lütfen abone olurken zil, zili açmayı unutmayın.
Koştum firara, beni ölmezsem yine ara.
Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun.
Görüşürüz. Bye.